Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ki tüm detaylardan haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, siz de artık Emir ve Reyhan barışsın, Cemre ve Cavidan'ın gerçek yüzü ortaya çıksın ve Reyhan'ın hamile haberini duyalım diyorsanız lütfen videoyu beğenin, bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz. Evet arkadaşlar, Yemin dizisi yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Artık tüm gerçekler ortaya çıkacak mı? Emir ve Reyhan aşkını yeniden görebileceğiz mi? Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte tüm bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar bizlerden sorarsanız tüm gerçekler ortaya çıkacak mı? Evet arkadaşlar, yeni haftada artık tüm gerçekler ortaya çıkacaktır. Bunun sebebi ise senaristin artık her şeyi gördüğünü, yani dizinin reytinginin bayağı bir aşağı düştüğünü görüp artık her şeyi düzeltmesi, düzeltmesi gerekiyor ve bunu da yapıyor. Son zamanlarda gördüğünüz gibi Emir bayağı bir yumuşamaya doğru gitmiş ve tüm gerçeklerin peşine düşmüş görünüyor. Evet arkadaşlar, Reyhan ne kadar Emir'den kaçsa da artık tüm gerçekler ortaya çıkacak. Tüm gerçeklerin ortaya çıkmasında Cemre büyük bir rol oynayacaktır. Evet arkadaşlar, Cavidan Hanım Cemre'yi ne kadar tutsa da Cemre bir türlü onun elinden kaçıp, yani bir türlü Emir'e ulaşıp tüm gerçekleri Emir'e söyleyecek. Tüm gerçekleri öğrenen Emir tabii ki Cemre'yi affetmeyecek ve Cemre'ye de Cavidan'a da gerekeni yapacaktır. Evet arkadaşlar, bu durumda Cemre ve Cavidan birbirlerine düşecekler ama Emir her ikisini konaktan kovacaktır. Cemre ve Cavidan konaktan giderse, yani evden giderse onlar yeniden birleşebilir ve yeniden işbirliği yapabilirler. Evet arkadaşlar, yani bu da o demek oluyor ki bizi ilerideki bölümlerde bayağı bir heyecan dolu bölümler bekliyor. Evet arkadaşlar, diğer iyi haberimiz ise önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki bölümlerde artık Reyhan'ın hamile haberini duyabiliriz. Evet arkadaşlar, bizim için çok mutlu değil mi? Siz de eğer Reyhan'ın hamile haberini duymak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.